Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Among Us serisinin 5. serisiyle galiba 5 ya da 6. serisiyle devam ediyoruz. 7 like istemiştim öbür bölümde. 12 like geldi. Çok teşekkür ederim. Bu bölümde ise tam olarak 11 like gelsin arkadaşlar. 11 like sonra 6. bölümü çekeceğim. Bir de arkadaşlar kusura bakmayın, bu aralar fazla video atamadım. Çünkü sınav haftasıydı, ödevler vardı. O yüzden fazla video atamadım. Kusura bakmayın. Devam edelim. 5. serisi de galiba. 11 like sonra 6. 11 like arkadaşlar. Pardon, 10 like. 10 like sonra yeni bölümü de çekeceğiz. Arkadaşlar. Kim? Orange diyorlar. Turuncu diyorlar. <laughs> Kime verecekler acaba? Ben boş veriyorum. Ben skip verdim. Başka oyunlar oynamamı da istiyorsanız yorumlara yazarsanız bir de ilk yorum atanı sabitliyorum arkadaşlar. Herkes sabitliyor dedim. Ben de sabitleyeyim. Evet, orange'a verdiler. Turuncuya verdiler. Yani bu sefer de İngilizcemiz iyi yani, o kadar da değiliz. Değilmiş. Evet, bir kişi oyundan çıktı, kaldık 13 kişi falan. 14 mü 13 mü? Beni saymazsak 13. Lan şimdi bu sefer de matematiğim kalmadı. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Birisi imposter. <laughs> Ama kim? Birisi imposter ama kim? Tın tın tın. Bak hepsini tek tek yapıyorum, bakın bakın. Ha, şuradan. Tamam. Bakın bu sefer sizin için. Sizin için. Bak sizin için söz. Sizin için. Bak söz. Bu sefer ya. Evet, yapamadık. Pembiş telefon. <laughs> Pembe niye aldık? En sevdiğim renk. En sevdiğim renki yorumlarda tahmin edin arkadaşlar. Bileni sabitleyeceğim. En sevdiğim, hadi challenge yapıyoruz. En sevdiğim rengi bilene sabitliyorum, ilk bileni.
İlk yorum atanı da sabitliyoruz. İlk yorum atan ve en sevdiğim rengi bileni. Kim diyorlar? Brom diyorlar. Brom kim? Brom kim bakalım bakalım bakalım. Yine boş veriyorum ben. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Her videomuzda ikinci turumda ben sürekli impostor oluyordum ikinci turda. Bu birinci tur inşallah ikinci turda impostor alırız. Hadi bismillah. Evet, bu da impostor değil. Kesin kaybedeceğiz. Hep buradan gidiyorum. Biraz daha ortadan gidelim. Admin'e gidelim. Admin'de görev var mı? Varmış. Bak. Bakın bu görevi çok yapamıyorum ben. Bir oluyor bir olmuyor. Heh, tamam öğrendim, çözdüm. Dun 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 dun. Dead. Kim? Vent diyorlar. Kime vent diyorlar? Kim oğlum, birini seçin artık. Ben de birisine oy vermek istiyorum artık ya. Sürekli skip skip. Oğlum buna vereceğim. Ya bilmiyorum artık kimse. İki turdur skip diyorum. Atla diyorum. Bu turda birisine verdim. Vallahi kime verdim? Siyah vermiş. Evet. Ben şu an hiçbir şey olmadı. Oğlum bir turda 5 dakika oldu lan oha. Low and vast air tie. Oo, yenileceğiz ki. 3 impostor kaldı. Ne biçim oynuyor lan bu impostorlar? İşte benden daha iyi oynayan yok bu oyunda. <laughs> Arkadaşlar Among Us'ta şimdi ben eskiden küçükken bunu oynarken impostor olamayınca direkt çıkıyordum, tekrar giriyordum. Öyle hiç sarmıyordu beni. Ama masum, evet, masumda da şöyle bir şey yaparsanız, yani masumda tekrar oynarsanız masumda da sarıyor. Yani onun için biraz büyümeniz gerekiyor.
Çok küçükken oynuyordum ben bunu. 5 yaşlarındayken falan. Sarmıyordu. Ama şimdi impostor olsam da, katil de olsam da, ondan sonra masum da olsam da, hadi bismillah bakalım impostor olacağız mı? Hadi olalım bak. Olursam çok gülerim bu arada. Tüm videolarımda ikinci soruda sürekli impostor aldım. Hadi bismillah impostor olalım. Ya bak. Nazar değdi. Hep bak doktor olduk bu sefer de. Cün cün oğlum ne? İki şarj verdi. Brr. Oğlum bir oyun bug'a girdi yoksa ben mi bug'a girdim? Oğlum bu ne? Arkadaşlar bugün tüm öğretmenlerin öğretmenler günü kutlu olsun. Anneniz eğer öğretmense öğretmenler gününüzü kutlarsanız sevinirim. Bugün öğretmenler günü. Tüm öğretmenlerin öğretmenler günü kutlu olsun. Oğlum bak ben de küçükken yaptığım şeyi yapacağım şu an hiç sarmıyor. Evet ban yedik. Neyse arkadaşlar bu videomuz da burada olsun. Bir sonraki bölüm için tam olarak dediğim gibi 10 like gelsin. Hepinizi seviyorum, görüşürüz. Piu piu pa.